Arkadaşlar şimdi bugün iftarda değişiklik olsun dedik. Yine dışarıdayız. Bakın şu yemek. Ne var? Pirinç, sos, salata. Burada ayrıca yine bir tatlılı bir şey var böyle. Şurada pişmiş
And and eh, this no no
et var. Ee, dana eti. Ve ortada ayrıca bir sos var.
chicken, yeah. And then this extra uh, takjil, tak takjil name Indonesian name takjil.
Ekstra e, oruçlu diye e, strawberry no.
No, I don't know.
Ha, bu iki tane de içecek hediyeymiş Ramazan diye. Burada benim limonlu çayım var. Toplam ne kadar biliyor musunuz? Şu anda şu elli lira şu tabak. Bu tabak da elli lira, yüz lira. on lira da çay. yüz on lira Türk parasıyla şu yemek. Tamam tamam güzelsin güzelsin.
Marha marhab marhaban. Happy iftar.
Happy iftar. Böyle bir alışveriş merkezinin içindeyiz. Milletin içinde iftar bozacağız. Biz burada daha önceden rezervasyon yaptırdığımız için masaların hepsi full şu anda. Aşkım, little water. İftarlık water. Demin Toyota'ya gittiğimizde bir de bize suyla hurma hediye ettiler. İşte burada da böyle farklı bir şeyler var. İşte Toyota'nın bize hurması, bir de küçük küçük su ikramları var iftarda yemek için. İftar e, orucu bozmak için su da hediye ettiler. Okey aşkım. Arkadaşlar görüşürüz. İftara yaklaşık iki dakika kaldı. Hepimizin oruçlarını Rabbim kabul eylesin.